Böyle bir büyük, herkesi çok yakından ilgilendiren, insanları evlerine hapsetme sonucunu doğuran, dolayısıyla da her gün, her an üzerinde düşünmemiz gereken böyle bir gelişmeyle karşı karşıya kalınca öyle zannediyorum ki iktidar partisi burada siyaseten yara alabileceğini düşünerek bunu engelleyici her türlü tedbirleri bugünden almayı uygun görüyor. Yani kendisi hatalar yapabileceğini düşündüğü için ve hatalar yaptığını da kendisi daha iyi gördüğü için bunların ortaya çıkması yolunda yapılabilecek olan her türlü gelişmeyi önceden kesmek için böyle tedbirlere başvuruyor. Ama bunlar yanlış çünkü böylesine Herkesi ilgilendiren bir olayda elbette hatalar yapılacaktır. Şimdi ben Amerika'yı da çok yakından izlemeye çalışıyorum çünkü yani sadece Türkiye değil Amerika'nın da böyle bir duruma düşmesi doğrusu bir yakın gözlemcisi olarak siyasetin beni çok şaşırtıyor çünkü Amerika böyle şeylere daha rahat karşı çıkabilecek tedbirler bulmakta zorlanmayacak. E, zor duruma düşmeyecek gibi görünen bir ekonomik gücüne sahip olan bir ülke. Ama baktığım zaman orada da çok büyük e, eksiklikler, gedikler fark edilebiliyor. Yanlışlıklar yapılıyor. Yanlış kararlar alınabiliyor. E, ve e, orada da bir muhalefet var. Özellikle büyük şehirler orada da muhalefetin elinde. Valiler ve belediye başkanları, Demokrat Partili genellikle. E, buna karşılık e, Trump ve Bakanları Cumhuriyetçi Parti'den ama orada muhalefetle iktidar arasındaki ağız dalaşı her gün devam etmesine rağmen bizdeki gibi müdahaleci bir hale hiçbir zaman dönüşmüyor.